Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, iki bin yirmi beş yılında bakalım sizlere neler bekliyor. Vallahi koçlar, en çok sizlerle ilgili yeni yeni gelişmeler olacak. Bu kadar artık gezegenlerde koç geçişi olduğu için öncelikli olarak şanslı alanlarınızdan başlamak istiyorum. Jüpiter'den. Şans, bolluk gezegeni Jüpiter iki bin yirmi beş yılının Haziran ayına kadar zaten yaklaşık geçen yıldan bu yana sizi yakın çevrenizle ilgili olan alanda destekliyordu. Bu destekler iki bin yirmi beşin Haziran'a kadar devam edecek. Yani kardeşlerinizden, yakın akrabalarınızdan destek görebilirsiniz. Yeni projeleriniz, yeni fikirleriniz varsa bu konularla ilgili çok güzel olumlu etkileşimleriniz var. Bu dönemde araç alımı ya da araç değişikliği, araç değişikliği söz konusuysa eğer e, yine çok güzel avantajlı etkileşimleriniz var. Haziran iki bin yirmi beşten sonra Jüpiter Yengeç Burcu'na geçecek ve bir yıl orada seyrine devam edecek. Bir yıl Jüpiter sizi ev, aile ve yuva konularında destekleyecek. Burada yeni bir ev alma ihtimaliniz olabilir. Taşınabilirsiniz. Aile içerisinde önemli bir adım atabilirsiniz. Bekarsanız yeni evlenerek yeni bir yuva kurmak isteyebilirsiniz. Geçtiğimiz iki yıl boyunca zaten korkularınız, kaygılarınızla yüzleştiniz. Burada önemli sınavlardan geçtiniz. Aslında bir nevi bilinçaltınızı da burada temizlediniz. Şimdi hayatınıza aslında yepyeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Ama burada bu yaklaşık Satürn'ün bu burç değişikliğiyle, çünkü Koç burcuna geçecek sizin burcunuzda. Buradaki sınavınız sizin ego ve kibriniz olabilir. Lütfen çok çok dikkatli olun bu sınavdan geçebilmeniz için. Hayallerinize ve hedeflerinize odaklanırsanız içsel huzurunuzu korumanız çok çok önemli. Temmuz ayında Uranüs İkizler Burcu'na geçecek. Bu geçiş bir kısa süreli olacak. Daha sonra iki bin yirmi altı itibariyle devam edecek ama burada bir ön gösterim olacak. Ne olacak? İkizler Burcu'na geçişiyle birlikte beklenmedik değişimler ve yeni başlangıçlar gelecek. Aslında bu değişimler yine sizin yakın çevrenizle alakalı olacak. Yakın aile çevreniz, kardeşleriniz, akrabalarınız ya da kişisel gelişim alanlarınızda bir takım ani beklenmedik değişimler olabilir. Bu yılki tutulmalara baktığımızda aslında genel olarak iş, hizmet ve sağlık alanlarınızda gerçekleşiyor. Burada bazı değişimlere gidebilirsiniz. Çalışma hayatınızda, sağlık konularınızda yeni adımlar atabilirsiniz. yirmi dokuz Mart'ta sizin burcunuzda bir tutulma var, Koç burcunda. Aslında bu tutulmayla birlikte hem Satürn Koç'a geçiyor burada, hem Neptün Koç'a geçiyor, hem de e, Koç burcunda bir tutulma var. Mart ayına çok dikkat çekiyor sizin için. Çok hızlı gelişen olaylar hayatınıza girebilir. Burada çok dikkatli olun. Çünkü aynı zamanda burada Venüs ve Merkür'ün de retrosu var Mart ayında. Hızlı kararlar alıp aceleci davranmayın diyorum. Sakin olmalısınız. Çok çok mutlu bir yıl diliyorum sevgili koçlar.